Hepinize merhabalar. Çok heyecanlıyım ve hemen bu videoyu hazırladım. Biliyorsunuz ki ünlü Amerikalı şarkıcı geçtiğimiz aylarda D N A testi yaptırdığını ve yüzde on bir Türk çıktığını söyledi. Baklavayı çok sevdiğini, hatta yapmakta ustalaşmış olduğunu da söyledi. Son zamanlarda da Duolingo uygulamasını yükleyip Türkçe öğrenmeye çalıştığını söyledi. Bildiğimiz Halsey, bizim ana dilimiz olan Türkçeyi öğrenmeye çalışıyor. Şaka gibi, inanamıyorum. Son gelişmede Twitter'da B T S üyesi olan Tai'nin profil fotosu olan bir hayran ona etiketledi ve şunları yazdı. Halsey, seni çok seviyorum. Halsey ise bu tweet yanıt verdi ve Türkçe bir şekilde, ben de seni çok seviyorum, dedi. Açıkçası ülkemizde doğup büyüyen birçok insanın aksine de ayrımı yapabilmiş. Kendisini tebrik ediyoruz ve gurur duyuyoruz. Ülkemizin bazı sanatçıları, adı lazım değil baş harfi Demet Akalın, bırakın da ayrımı yapmayı, normal yazı yazarken bile hatalı yazıyor. Halsey'in Türkçe'ye ve Türkiye'ye önemi hepimizi mutlu ediyor. Umarız bir gün konser vermeye, hatta gezmeye gelir. Hatta gelsin taşınsın buraya. Videomuz burada sonlanıyor dostlar, kendinizi sevin.